Arkadaşlar merhaba, bugün yine G T A Vice City çekiyoruz.
It goes without saying, Tommy, Tommy,
Hı? Ya araba yok mu? Abi benim araba. Neyse şurada iyi ki araba var ha. Adamlar bunu mu düşünmüş? Ne güzel araba.
Más gas aquí.
Allah çok çarpıyor. Lan. Abi araba çok çarpıyor. Bakın oyunda benim en sevdiğim kıyafet başka bir tane ama bu da güzel. Evet. Ay ben şey sandım. <laughs> İşte oyunda en sevdiğim kıyafet bu çünkü güzel gözüküyor. İnşaatçı ya, inşaatçı da güzel durur. Hayır. O oraya mı gidiyor? Ama orası için keşke onun da arabası ayarlansa çok güzel olurdu. Uy. Bekçine olay. Tabii oyunda bazı görevler olmuyor. Oyunda olmayabiliyor. Bir dakika kamera. Bir şey yapmam gerek. Şehri yaktık. Bahçeye de baktık. Yine de sarıldık. What yanına. Bak böyle daha kolay. En kolay böyle. Öl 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 öl. Öl. Ama biz ona bekliyoruz. Eller havaya.
Abi anladım. He. Bak şunu şeye koymamışlar ya, tam hizasında değil. Tam hizasında koymamışlar. O yüzden illa böyle patlatacağız. Allah. Allah Allah oluyor. Patladı ve görev tamam. on bin T L'mizi de çektik kredi. <laughs> Kredi. Arkadaşlar cidden ben de çok, ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşürüz. Başka bir tuş muydu? Telefon çalıyor.
Hola, is this Mister Vercetti? Yeah. Uh, this is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Uh, Mister Vercetti, it was a most unfortunate incident that happened.
Arkadaş adamlar ben...
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it.
Ve bunlar da telefon sargılı.
If you like to talk to me more privately, find me at the Okay?
Telefon konuşma sargıları var. Bak.
Good day, senor.
Ben siz yazın yorumlara ilk önce hangisini? Bence A ya, A görevi. Ama bazı görevlerde ben çekmeyip yapacağım arkadaşlar. Ya da videoyu kamerayı duydurup. Çünkü orada kamerayla zor oluyor. Şu kameranın yönünü ben değiştirmeliyim. İkide bir de kameraya bakıyorum. O yüzden zor olduğu için bazılarını yapmayabilirim. Veya oyunu hemen bitirmek istiyoruz. Ben hatırlıyorum ki sadece şu an e, şeydeki bot görevini yapınca oluyor. Ben gösteririm. Hele bir yaz evi bizim olsun da. Bunu hatırla. Benim izlediğim çok YouTube kanalı var. Hepsini biliyorum. Evet, sevmemi isteyenler yazsınlar yorumlara. Çünkü ben yapar söyle. İşte yorumlara yazarsınız eğer ben de cevaplarım, öyle yaparız. Ve de amacım iki bin like. Ups. Ve diğer görevleri yapmamı isteyene abone olup like atsın. Ve söyleyeyim, eğer şey benim şeylerin bütün girme yerlerin içini hemen görmek istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Hadi güle güle, bye bye.